Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rakibimizin destesini kopyaladığımız bir seriye başlıyoruz. Bu seri üç videoluk olacaktır. O zaman ilk maçımıza geçelim. Önceki videodan kalmamız desteğiyle oynayacağım. Ee, o zaman hemen bir oklar. Güzel. Destemiz dönmüş oldu bu şekilde. İlk başta atak yapmayacağım çünkü bu deste full savunma destesi. Goblin fıçısı var. Hmm, prenses var. Ama bende prenses yok. Onu nasıl halledeceğim çok bir fikrim yok. Ama bence güzel bir şey yaparım. Onun yerine bir efsanevi kart. Yani. Böyle yapacağız çünkü bende tüm kartlar yok. Ya ama şimdi Mega Şövalye de atmazsın ya. Yok. Şövalyemiz gelsin diyecektim de şövalye de deli gibi vuruyor ya. Bir elit barbar şart. Atlama, ne olur atlama. Tamam, çok güzel, çok güzel. Tersten fırın mı bassak? Tamam, bırakacağım. Adam savunmayı tercih etmedi. Yapacak bir şey yok. Of, çok güzel. Aşırı güzel bu. Bir tane daha çıkar. Güzel. İyi vurduk. Tabii rakip daha iyi vurdu ama yapacak bir şey yok. Salacağım dartı. Ee, bir elit barbar. Ama iksir sıfırlandı. Biraz kötü bu ama. Neyse, avcımız var. Orayı zaten tutmak isteyecek her türlü. Ah be. Hayır. Oklar. Allah bilir kaç kart yok ettik. Hayır kahretsin. Yakaladı bizi. Önceki videoda şey oyun, e, izlerken fark ettim. Korumalar eklemeyi unutmuşum. Aynı yerden çıkalım bir prenses. Bir buz ruhu çok iyi gider bence oraya. Bir buz ruhu hadi. Çalış buz ruhu. Çalış. Çok güzel. Ama. Ama. O dibine. Zıplamasın diye dibine. Alır, alırlar değil mi? Abo, bu da bu, bu da var. Ne diyorsun ya? Alır ya. Avcı çok vuruyor. Evet bak bak. Aslanım bırakmadı be. Büyücülü atak. Cadımız var. Herhangi bir karşı bir duruma. Tersten çıkalım mı diyeceğim. Aa. Ha, bir an hiç vuramadık sandım. Öyle şey cadıyı koyalım. Hem de ama.
Tersten elit barbar bassam. Bunu da şeyle fırınla desteklesem. Nasıl olur? Ama kule gitmesin ha. Avcı da atalım. İyi, kuleye gitmeden kurtardık fakat. Orada iyi bir atak işi çıkarmamız lazım. Aldık kuleyi. İlk maçımız böyleydi. Deste bayağı güçlü bu arada. Ben hiç bu kadar güçlü olacağını düşünmemiştim. Yani desteği fırın taşıyor. Fırın ve şey. Şövalye. O zaman ikinci maçımıza geçelim. Arkadaşlar ben konsepti unutup bir maç daha girdim. Şimdi hemen o öbürkü maçta bu maça girmemin sebebi şey. Hem unuttum hem de karşıdaki rakip çok fazla bende olmayan kart vardı. Hemen savaş günlüğümüzden bakalım. Ee, burada adamların tazı, cehennem çok saçma. Ama deneyeceğiz. Evet, rakibin destesi böyle. dört nokta bir iğrenç bir deste bence. Ya, tazı bence direkt hani yüksek kupalarda oynanır. Çünkü çok vurmuyor ama yüksek kupalarda bir tomruk hasarı bile çok önemli. Yani dört x ile cevap veriyoruz üç iksire. Hani tazı hiç oynamayacağım ya. Çok saçma olacak. Ama mesela gitti bir tane korumalar. Bir oduncu basalım. Öfke falan da yok ki bunda. Nasıl deste? Bari oduncu balon verseydi bize. Aa, görmedi. Ne? Görmedi. Ben niye çarpmattım? Anlık unutmalar. Ee, şimdi felaket kulesi orayı iyi koruyor. O yüzden benim başka bir... Aha. Valkür burayı temizler. Adamdır. Valkür bir adamdır. Hop alev topu. Ama biz çok iksir yiyoruz bu ya, böyle ya. Ben çok bu ben bu işten hiç hoşlanmadım. Hop şöyle. Bir kere vur. Okey. Korumalar sanki buraya bir şey atacakmış gibi çok hissediyorum ama şuralara. Bilmiyorum yani. Aa, atmadı bak. Hem atak çıksın hem savunma. Korumaları elden çıkarmak istemiyorum. Ee, mecbur çıkaracağız. E yok ya, gerek kalmadı. O zaman bir balonla tekrardan atak. Elektro ejderi tutmak zorunda, yoksa kulesi gider. Çok iyi. Çete çok iyi ya. Oho. Ben ne yapacağım?
Bari Valkyrie'yle çıkak yani. Orayı da göremez yani. O kadar da değil. Ama yani ayıptır ya. Oynadığımız destenin saçmalık. Bir de sekizinci seviye. Of. Valkür de sekizinci seviye. Cehennem ejderi. Çarpma. Hadi lan. Hadi ejder vur. Cehennem ejderi al, kuleyi alır. Alır vallahi. Allah alır. İyi vurduk, iyi vurduk. Şuraya bir korumalar. Şurada alev topu. Hop. Ya roket de atma ama yok ya. Hadi vurun lan, koruma. Koruma aslan ya. Aslan aslan. Bir balon atsak mı? Tam felaket kulesi elinden çıktı. Bir kartımızı feda edelim. Lavtız abu. Çapma. Tamam, Lavtızı gitsin ama. Onun böcekleri vursun. Ama kule gitmesin ha. Kule gitmesin, hayır. Hayır, yedik mi? Dur. Abi ya. Çok leş bir desteydi. Evet arkadaşlar. Yine çok iyi oynadık bugün. Evet, son bir maç daha atacağız. Hemen ödülümüzü alalım. Evet, rakibin destesi neymiş? Hemen bakalım. Kötü, iyi bir desteydi bence ya. Prenses yok ama bende. Ne yapacağız? Abi. Neyse, her destede prenses var. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Her gün saat on ikide görüşmek üzere. Bay bay.